Herkese merhaba sevgili dostlarım. üç Mayıs Bursa Osmangazi Hipodromu'ndan on koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla iki altılı ganyan mevcut ve bizler yine birinci ve ikinci altılı ganyan tahminlerimizi sizlerle paylaşacağız. Ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan da bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Bugün için gündüz yarışları olan altılı ganyanlar birinci koşu itibariyle saat on iki otuzda start alacak. Şart bir mücadele sekiz yüz metre çim pistte Arap atlarının mücadelesini izleyeceğiz ve burada ilk olarak Gelibolu orijinli olan Tolga Yıldız'la start alacak dört numaralı Canlar Feda ilk şanslı safkanım. En yakın rakibi olarak Can Berktay orijinli olan Özcan Yıldırım'la start alacak olan üç numaralı Can Bekir'in oğlu bugün için dört numaralı Canlar Feda'nın en yakın rakibi olacaktır. Bu ikilinin arkasına ise sekiz numaralı Kılıç Faro Berksoy orijinli olan bu safkansa iki rakibinin kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğim safkanlardan ve dördüncü olarak Mustafa Çiçek'le ihmale gelmeyecek olan Aybakan orijinli olan galoplarını beğendiğim iki numaralı Borantay bugün için şablonumun dördüncü sırasında yer aldı ve bu koşuda birçok safkana yer vereceğim sevgili dostlarım ve beşinci olarak Ekürler'den on numaralı Artemisya ve bir diğer Ekürler'den on bir numaralı Güzel Bakan mutlaka kuponlarda bulunması gereken safkan konumunda olduğunu düşünüyorum ve sıralamam dört, üç, sekiz, iki, on ve on bir sıralamasını öneriyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum günün ikinci koşusu şart dört mücadele bin dört yüz metre çim pistte İngiliz atlarının mücadelesini seyredeceğiz ve burada ilk olarak dört numaralı Kaya Ovası rakiplerine göre bir iki adım önde olduğunu düşünüyorum. Son altı yarışın içerisinde iki birincilik ve beş tabelası bulunan bu safkan Mehmet Kaya idaresinde start alacak ki Mehmet Kaya'nın da tek koşusu olan bu koşu alternatif kuponlarda tek düşünülebilecek kapasitede olmuş olsa da dört numaralı Kaya Ovası'nın yanında ben iki numaralı en yakın rakibi iki numaralı Gold Coast olduğunu düşünüyorum. Kadir Tokaçoğlu ile ihmale gelmeyecektir. Son, son çim performansını beğendim bu safkan dört numaralı Kaya Ovası'nın en yakın rakibi olacaktır. dört numara ön planda tutuyorum. En yakın rakibi iki numaralı Gold Coast diyorum ve geçiyorum günün üçüncü koşusu. Şart üç mücadele iki bin metre çim pistte Arap atlarının mücadelesini seyredeceğiz ve burada birinci altılı ganyanlarımızın bankosunu önereceğim sevgili dostlarım. O da Gaizbert orijinli olan Türker Ekürüsü temsilcisi üç numaralı Kuddisi günün bankosu sevgili dostlarım ve geçiyorum günün dördüncü koşusu. Yedili plasenin de başlangıç olan şart bir mücadele sekiz yüz metre çim pistte yine on iki Arap atı mücadele verecek ve burada ilk olarak bir numaralı Alamut diyeceğim. Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkanımız ilk şanslı safkanım. En yakın rakibi olarak galoplarını beğendiğim beş numaralı Tiranlı Altaha orijinli olan bu safkan Özcan Yıldırım'la şans verilmesi gereken safkan konumunda olduğunu düşünüyorum. Bu ikilinin dışına ise sekiz numaralı Uzay Destanı Onur Yıldız idaresinde start alacak. Çekir Çelik ekürisi temsilcisi olan bu safkan mutlaka kuponlarda bulunmalı ve dördüncü ve son olarak dokuz numaralı Çınar Nur Onur Öztürk de ihmale gelmeyecek bir diğer safkanımız ve sıralamam bir, beş, sekiz ve dokuz sıralamasını öneriyorum sevgili dostlarım ve Geçiyorum günün beşinci koşusu, ikinci altılı ganyanlarımızın da başlangıç ayağı olan şart dört dişilere mahsus bin dört yüz metre çim pistteki mücadeleye ilk olarak dokuz numaralı Yeşil Işık diyeceğim. Scarface orijini olan bu safkan Tugay Alıcı ile start alacak. Her ne kadar arasına rağmen bu kaliteli doğru dişinin mutlaka kuponlarda bulunması gereken safkan konumunda olduğunu düşünüyorum. Bu rakibin kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğim birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğüm Onur Öztürk'le uyumuyla bir numaralı Lover bugün için dokuz numaralı Yeşil Işık'ın en yakın rakibi olacaktır ve dokuz bir geçmesini beklediğim bu şart dört mücadele. Sürpriz arayanlar altı numaralı Huklune'yi değerlendirmeye alabilir sevgili dostlarım ve geçiyorum günün altıncı koşusu. Birinci altılı ganyanlarımızın da son ayağı olan handikap on beş dişilere mahsus iki bin metre çim pistteki mücadeleye burada ilk olarak üç numaralı Mevsim diyeceğim. Son yarışını ölçü almadım bu safkan Apprentice ile ihmale gelmeyecektir ve ilk şansı safkanın en yakın rakibi olarak Mertcan Çelik'le sürpriz şansı verdiğim on bir numaralı Brave Up de bugün için üç numaralı Mevsim'in en yakın rakibi olacaktır ve bu ikilinin dışına ise Mustafa Çiçek'le bir diğer ihmale gelmeyecek olan iç kulvardan çıkma avantajıyla altı numaralı Şehriban diyeceğim ve son olarak koşunun bombasını yapmasını beklediğim Selim İpek idaresinde start alacak olan dokuz numaralı Umay diyeceğim ve sıralamam üç, on bir, altı ve dokuz sıralamasını öneriyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum. İkinci altılı ganyanlarımızın üçüncü ayağı şart iki mücadele bin sekiz yüz metre kum pistte dokuz İngiliz atı mücadele verecek ve burada ön plana altı numaralı Nasip çıksa da Murat Gündüzeli ile koşuyu kazanması halinde normal sonuç olabilir. Fakat ben bugün için rakip arayışında bir numaralı Ufuk Baba deplasmandan gelen bu safkan Apprentice ile ihmale gelmeyecektir. Hatta yeriniz varsa dört numaralı The Last Aeneas sürpriz şansı verdiğim safkanlardan ve altı ön planda bir ve dört numaralı safkanlar en yakın rakipleri olacaktır. Geçiyorum günün sekizinci koşusu Odun koşusunu seyredeceğiz. Kısa vade altı yarış bin yedi yüz metre çim pistte dokuz Arap atını seyredeceğiz ve burada ilk olarak son iki yarışı muazzam olan, her ne kadar kısa mesafede olsa da Kadir Tokaçoğlu ile muazzam bir uyumu olan dört numaralı Afrika Ander diyeceğim ve bugün için en yakın rakip olarak yedi numaralı Çaltepe'de çim pist performansını merak ettiğim bu koşuda Özcan Yıldırım'la bir diğer şans verdiğim safkan. Bu ikilinin dışına ise koşunun bombasını yapmasını beklediğim altı numaralı Berat Bey Mertcan Çelik'le ihmale gelmeyecektir sevgili dostlarım. dört, yedi ve altı sıralamasını öneriyorum sevgili dostlarım. Geçiyorum günün dokuzuncu koşusu bir diğer şart bir mücadele yine sekiz yüz metre çim pistte on iki Arap atı mücadele verecek ve burada tek bir safkandan bahsedeceğim. O da antrenörlüğünü Serhat Önder'in yaptığı Gazvert orijinli olan dokuz numaralı Vizigot Tolga Yıldız idaresinde ikinci altılı ganyanlarımızın bankosudur sevgili dostlarım. Ve geçiyorum günün son koşusu handikap on dört bin üç yüz metre kum pistteki Arap atlarının mücadelesinde. Burada ilk olarak bir numaralı Karabaş diyeceğim. Ağır kilosuna rağmen Çetin Taş'la start alacak olan bu safkanımızın son yarışını ölçü almıyorum. İç kulvardan çıkma avantajıyla Mutlaka kuponlarda bulunmalı. En yakın rakip olarak bu tip mesafelere iyi koştuğunu bildiğim ve Onur Öztürk'le start alacak olan her ne kadar elli beş günlük bir dinlenmenin ardından dört gündür dört numaralı Bankız bugün için bir numaralı Karabaş'ın en yakın rakibi olacaktır. Bu ikilinin dışına ise sürpriz şansı verdiğim aprantisiyle ihmale gelmeyecek olan on numaralı Babaların Babası diyeceğim ve sıralamam bir, dört ve on sıralamasını öneriyorum sevgili dostlarım. Sürpriz arayanlar on beş numaralı Çevik Kardeşler ve beş numaralı Kara Haydut değerlendirmeye alınabilir diyorum. Bugünkü Bursa değerlendirmelerim bu kadar sevgili dostlarım. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.